Odun toplayın, odun beyler. Ağaçlara bak, şurada büyük odun görüyorum bak. Şu odunları getirin bize.
Deniz en arkaya gidelim mi, orada bizim sakladığımız yer
Getir,
Aa lan.
var.
odun olması ne kadar güzel bir şey.
Çakmak var değil mi?
Yok.
Yapma ya.
Unutmuşum kolega, sigara bile yakamayacağım.
Neyse. Ümit sen kimi nereye çekiyorsun? Sen, sen kafayı mı yedin oğlum?
Denizi gönder. Yakacağız şimdi, ateşi yakacağız.
Ya yok bu de, delil kızı kazanıyor.
Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray.
Polis gelirse aha diye bunlar diyecek.
Asıl yoksa bizi gönderiyor mu, polise mi haber verecek?
Ha herhalde.
Beş dakikaya bitiririz polis gelene kadar. Beyler az daha ate- odun toplayın. Hadi Ümit.
Lan oğlum git lan.
Ahmet sen bu işi biliyorsun.
Lass mich doch.
Bu Ümit tehlikeli ya.
Koş koş.
Aynen Hopman torunu ya.
Ümit en kolay işi seçti. Kamera işini seçtik hadi.
Bu Hopman torunu herhalde ha.
İşi sıyırmaz.
Kameraman, kameraman.
Akşam eve gittim bakarsınız.
Bu Hopman torunu mu?
Odun topla Deniz. Yürü.
Nein.
Buradaki odunlar temizlemişler. Az öncekileri daha iyi odunlar.
Oğlum übertreib nicht Sache.
O iyi hadi.
İyi de bunda böcek var ya. Bırak kalsın bak. Onun böcek sarmış. Bir de hayvanları yakmayalım.
Yapma.
Neresi lan?
Yapma.
Şunu ben sen durumda gitmedim ben.
Neresi sarmış?
Ben devamlı gidiyorum ya bu sıralar. Devamlı git gel yapıyorum hadi.
Oy kullanmaya gittin mi?
O üç sefer, üç sefer arabayı doldurup doldurup götürüyorum onları.
Lan sen ne? AK Parti'ye mi çalışıyorsun? Ne yapıyorsun?
Git yapıyorum. Gel.
Yol, yol parasını alıyor musun?
Ne yapar? Ne yapıyor? Kolega? Onlar bana dönüyorlar kolega.
Ne?
Onlar bana kanun olarak dönüyor. Gelecek olarak dönüyor. Para yok.
Ne?
Menfaat yok kolega bu işte.
Ne oldu?
Kolega parayı kim verecek? Vallahi parayı kim verecek?
Ağlama yok Ayşe Melek. Lütfen. Ha, ağlama işi oldu mu sevmiyorum kızım. Bak orada oynuyorsun. Her şey olabilir.
Arkadaşlar da hava hava atıyorlar.
Kızım girme o zaman sen oynama. Kim o top atan?
AK Parti'nin çıkardığı kanunları burada oy kullanıyorlar.
Git Recep ne bir, bir bak bakayım niye top atıyor?
Bayrak sallıyoruz diye hava atıyorlar. Ondan sonra küfür ediyorlar arkasından başbakanı, cumhurbaşkanını.
Niye top atıyorsunuz diye.
Ama acımadan yazıyorum onları alt.
Kim o lan?
Hiç acımıyorum ha, hiç acımıyorum.
Bu ateş nasıl yanar? Şimdi anlat.
Şimdi çok basit Ümit.
O Şenol çok oldu la bu odun.
Bu odun da kenarda dursun arkadaşlar.
G- grill ustası kimse anlatsın şu ateşi bakayım.
Onlar kalsın orada.
Köyün ustası herkes usta kolega.
İşte sensin.
Taş devrindekiler bile bunların uzmanlıkları yoktu değil mi Kadir? Bunlar bile bu işi biliyorlardı.
Sen işin kolayına kaçtın.
Hadi çakmak çakmak.
Çok kolay bu. Teknolojinin iki bin on beşteyiz. iki bin yirmi üçe giriyoruz kolega.
Tamam fazla dökme.
iki bin yetmiş bire giriyoruz.
Tamam kızım ağlama yok ağlama. Sana şey yapıyorsun, sen de böyle içiyorsun bana ne yapıyorsun biliyor musun? Sen ne yapıyorsun diyorsun, tokadı çakacaksın o zaman. Yok olsun öyle vurma vurma işi yok.
Evet Ümit, ateşi çıkar.
Şaka diyor.
Cep telefonunda senin şeyli çakmaklı değil mi?
Hadi.
Bu ne lan?
Şu bayanların birinden kim sigara içiyor beyler bakayım. Takip edin gençler. Her yer çakmak bize, her yer Trabzon.
Dur kadınlarıma sorayım.
Or, or iki tane karı.
Dur gel biz gidelim.
<laughs>
Foya alabilir miyim diye kursta.
Şu amca bir sorup geliyoruz.
Çok kısa bak orada görüyorum, onlar da kesin vardır.
Emin misin?
Ha, çekme çekme. Şimdi ben
Görmesin bunu.
Stop yap koliga.
ben, ben kranktım kardeşim.
Stop'a bas. Gerçekten bunu yayınlayamaz zaten ha.
Ee,
Zaten Kadir'i yakalasa var ya abo.
Tarihi değiştiririm ben, merak etme.
o zaman senden hepsini alırım.
Kadir sen işe gelirken zırhlı gel ha.
Orası Fuchs. Fuchs'ta bir şey olmaz, korkma.
İki saat sonra.
O şey çekmemiz şu anda stop yap stop.
Hiç, hiçbir şey yapmaz abi.
Ahmet korkak mısın lan?
Ya dil yapıyor onlar biliyorsun dil.
Kim ha dil yapsa yani.
Yok açmamış, telefon açmamış. Yok şöyle yapmış, yok böyle yapmış. Onların lafı.
Ben krank kağıdını gönderdim mi onlara? Bitti. Ne yapıyorsa yapsın.
Tabii canım gayet resmi olay.
Üç gün, üç gün içinde hakkım var. Üç.
Hatta onların şeyi var mı? Biz yıllardan beri işçisiyiz. Aradılar mı Kadir geçmiş olsun diye.
He.
Recep Aldalo.
Onlar evde davransa artık. Ama <coughs> Oo.
Dikkat et Recep yan, yanma da bizim yanımıza.
Evet. Bak şimdi sigaramızı da yakalım beyler. Çakmağı ve Zeki.
Ben geri götüreyim.
Teşekkür ederiz ya. Vielen Dank de. Bize AK Parti'ye üye yapabilir miyiz de?
Nevzat, Nevzat mesela krank yaptığı zaman aramış mı hep? Bana krank kağıdımı ben götürdüm.
Yok. Nevzat da zaten ilk şey diyor bana. Kuru.
He?
Meister.
Ne?
Niye aramıyor, niye etmiyor, kurallar böyle. Ama sanki bana bir çarmıh demiyor.
He hadi. Yok.
Evet.
Bunlara bir şey oldu mu ayağa çıkıyor.
Bu kadar.